Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız, ıspanaklı, kıymalı nefis bir gözleme hazırlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. 200 gram kadar kıymayı az sıvı yağında şöyle ara ara karıştırarak kavuruyorum. Suyunu bırakana kadar ve rengi dönene kadar kavurmanız yeterli. Ara ara kavurun ki kıymalar içerisinde parça parça kalmasın. Bir tane büyük boy yemeklik doğramış olduğum soğanı da ekliyorum. Yine soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Ardından renk vermesi ve biraz lezzet katması için şöyle yarımşar yemek kaşığı kadar biber ve domates salçası ekliyorum. Domates sosu da kullanabilirsiniz ya da sadece biber salçası da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi böyle güzel bir renk vermesini istediğim için kullandım ve kuru olmasın diye iç malzeme. Şöyle salçaları da kavurduktan sonra yıkamış olduğum ve iri iri doğramış olduğum ıspanaklar var. Onları ekliyorum. Burada yaklaşık 600-700 gram kadar ıspanak var. Ara ara karıştırarak ıspanakları da kavuracağım. Ispanaklar zaten çok çabuk bir şekilde yumuşayacaktır ve iç malzememiz hazır hale gelecektir. Şöyle alttan yukarı doğru karıştırdığımızda zaten dakikalar içerisinde ıspanak senecek ve yumuşayacaktır. Şöyle iç malzememiz hazır. En son baharatlarını ekliyorum. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. İsterseniz içerisine pul biber ekleyebilirsiniz. Acılı çocuklar yemez diye düşündüğümden ben pul biber eklemedim. Baharatlarını ekledikten sonra ocağın altını kapatabilirim. İç malzememiz soğurken biz de hamurunu hazırlayacağız. Zaten mayasız bir hamur olduğu için hemen yapıp şekil vereceğiz ve pişirme işlemine geçeceğiz. Burada 6,5 su bardağına yakın un var. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve 2-3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ neden ekliyorum? Hamurun daha kolay açılması ve dokusunun daha yumuşak, daha güzel olması için ekliyorum. Genelde el açması börek tariflerinde de görmüşsünüzdür. Az da olsa sıvı yağ eklerim. Üzerine 3 su bardağı da su ekliyorum. Su ne çok soğuk ne de çok sıcak olmalı. Ilık bir kıvamda su olmalı. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bundan sonra artık ihtiyaca göre un ilavesi yapmaya devam edebiliriz. Artık bu aşamadan sonra aldığı kadar un ekleyebilirsiniz diyeceğim. Çünkü unun markasına göre de bazen değişiklik gösterebiliyor. Ortalama 7-7,5 su bardağına yakın un kullanabilirsiniz. Zaten kıvamını göreceksiniz. Şöyle azar azar un ekledikten sonra ben kalan yoğurma işlemini tezgahta yapacağım. Yeteri kadar hamurumu yoğurdum. Sizler de elde yaklaşık şöyle bir 10-15 dakika yoğurursanız güzel özlü bir hamur elde etmiş olursunuz. Hamurumu hemen toparlayıp matımın üzerine alıyorum. Altına yine biraz un serptikten sonra hamurumu toparlayacağım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak.
Şöyle eze eze yoğurursanız dediğim gibi daha özlü bir hamur elde etmiş olursunuz. Hamuru mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Şöyle ilk etapta gelişigüzel böleceğim. Daha sonra büyük küçük olanları eşitleyerek birbirine ayarlayacağım. Toplamda 17 adet beze çıktı. Dediğim gibi büyüklüğünü sizler ayarlayabilirsiniz. Daha küçük gözlemeler yapabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra dediğim gibi hiç bekletmeden hemen şekil verme işlemine geçeceğim. Zaten iç malzemem de soğudu. Hemen hamurlarımı büyüterek şekil verip pişirme işlemine geçeceğim. Mayasız olduğu için dediğim gibi 30 dakika içerisinde gerçekten hemen hamuru tutması hazırlanabilir. İstediğiniz iç malzemeyle de hazırlayabilirsiniz bu arada. Hamurların kıvamı bu şekilde. Üzerine temiz bir bez örtün ki üzerinde kabuklanmalar olmasın. Kabuklandığında hamurlar biraz geç açılıyor. Daha zor açılıyor daha doğrusu. Unlamış olduğumuz tezgahta şöyle hamurun da altını üstünü güzelce unladıktan sonra hamurları büyütüyoruz. Hamurları olabildiğince ince açalım ve unlamaktan korkmayın. Eğer yapıştırırım ben açamam diyorsanız sürekli altına un ekleyerek açabilirsiniz ve çevirerek fazla gelen unu elinizle şöyle silkeleyerek attırabilirsiniz. Ama önemli olan unlu kalmaması. Unlu kalırsa tavada gözlemeler yanabilir. Ben 3 tane hamuru hazırladım, içini doldurdum ve pişirmeye başladım. Daha sonra kalan 3 taneyi diğerlerini yapmaya devam ettim. Eğer siz önce ben hazırlayayım sonra tek tek pişireyim diyorsanız da mutlaka hazırlamış olduğunuz gözlemelerin altına sofra bezi serin. Çünkü mutfağın vermiş olduğu bir sıcaklıktan dolayı tezgaha yapışabilir ya da kullandığınız matın tepsinin içine yapışabilir. Ayırmakta güçlük çekebilirsiniz. Hamur yırtılır. Çok fazla dediğim gibi unlamanızı da istemiyorum, tavsiye etmiyorum. Tavanın içinde gözlemeler yanabilir. O yüzden sofra bezi kullanabilirsiniz. Hepsini ben hazırlayayım, pişireyim diyorsanız. Ben bu arada 3 taneyi dediğim gibi hazırladım. İç malzemesini dolduracağım ve pişirmeye geçeceğim. Hazırlamış olduğum gözleme hamurlarının bir kısmına ıspanaklı kıymalı iç malzemeden ekliyorum. Diğer kısmını da üzerine kapatacağım. Bu arada patatesli, peynirli ya da farklı malzemelerle tabii ki deneyebilirsiniz. Ben mevsimindeyken ıspanaklı denemek istedim. Çocuklar maalesef ıspanak ve pırasa gibi sebzeleri çok severek tüketmedikleri için böyle bin bir türlü tarif üretiyoruz. Ben de bugün gözlemenin içerisine kıymayla birlikte karıştırdım. Hem çok lezzetli oldu hem de çocuklarım ıspanağı da bu şekilde yemiş oldular. Sizlere de muhakkak tavsiye ederim. Böyle iç malzemeyle yapabilirsiniz. Zaten dediğim gibi çok pratik. Çok fazla beklemenize gerek yok. Çok az malzemeyle şipşak hazırlayabileceğiniz bir gözleme.
Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Böyle hepsini hazırlayacağım. Ben şimdi 3 tanesini pişirirken diğerlerini de hazırlıyor olacağım. Sizlere de şöyle pişirirken göstermek istedim. Tavamı güzelce ısıtıyorum. Döküm bir tava kullandım. O yüzden de tavamı ısıttıktan sonra hazırlamış olduğum gözlemeleri ekliyorum. Ara ara çevirerek, alt üst ederek gözlemelerimi pişirmeye başlıyorum. Çok yüksek ateş kullanmayın. Hemen üzerleri kızarıp içleri çiğ kalabilir. Dediğim gibi zaten iç malzemesi de güzelce pişmişti. Sadece hamurun kızarması ve pişmiş olması yeterli gelecektir. Şöyle ben biraz pişmiş olanları çevireceğim. Daha sonra tekrar çevirip biraz daha kızartabilirsiniz. Her iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra ayrı bir tabağa alacağım. Gördüğünüz gibi mayasız olduğu halde çok güzel bir şekilde kabarıyor ve yumuşacık oluyorlar. Sizlere muhakkak tavsiye ederim. Fazla gelenleri buzluğa atabilirsiniz. Daha sonra tost makinesinde ya da tavada ısıtarak afiyetle tüketebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz gözlemeleri tabağa aldıktan sonra üzerini bolca tereyağıyla yağlıyorum ki yumuşak kalsınlar, kuru olmasınlar diye. Şöyle diğerlerini de hazırladıktan sonra servis tabağına alıp afiyetle tüketebilirsiniz. İster çayla, isterseniz işte yanına bir bardak ayran yapıp akşam yemeği niyetine de tüketebilirsiniz. Çay saatine ya da kahvaltıya yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bol tereyağı eklemekten çekinmeyin. Hem lezzetini hem de böyle yumuşaklığını getirecektir. Sizlerden ricam, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara da bir kalp bırakırsanız ben de izleyip izlemediğinizi anlamış olurum. Tüm gözlemelerimi bu arada pişirdim ben. Sizlere de şöyle sunumuyla geldim. Gerçekten yumuşacık, nefis oldular. Çok da güzel kokuyorlar. Hiç soğutmadan biz afiyetle yedik. Şöyle sizlere de hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle içinde aralayıp görün istedim. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izleyen ve kanalıma destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de videodan sonra sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız yeni videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda Instagram kayınvalidem ve ben hesabından denemiş olduğunuz tariflere ait görselleri, videoları benimle paylaşabilirsiniz. Oradan takip ediyorum. Kimler denemiş, kimler geri dönüş yapmış şeklinde. Şöyle içinde çok detaylı bir şekilde gösterdikten sonra videomu kapatıyorum. Yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.